Merhaba, hoş geldin. Bugün başta kendime sonra sana umut aşılamak için buradayım. Şu an olduğun yere gelebilmek için yaptığın şeyler seni bir sonraki aşamaya taşımak için yeterli olmayacak. Günün sonunda yeni şeyler denemek zorunda kalacaksın ve bu şeyleri de tam olarak nasıl yapacağını bilmeyeceksin. Olay da bu zaten. Stabile edilmiş yaşam stilin sana yeni heyecanlar, yeni hikayeler, yeni kişiler sunmayacak. Stabile hayattan dinamik hayata geçiş yapman gerekiyor. Dinamik hayattan kastım da yeni şeyler denediğin bir hayat. Çünkü zaman algısı şöyle çalışır. Olgunlaşana kadar zihin yeni şeyler öğrendiğinden dolayı vakit olması gerektiği gibi ilerler. Ama ne zaman ki artık okul biter, iş hayatı başlar, günümüzde belli rutinlerimiz vardır. Çalışmak, işe gitmek, yemek yemek, uyumak, kalkmak, hayatımız bundan ibaret olmuştur. O zaman zaman hızlı akmaya başlar. Onun için yeni şeyler denemekten kastım illa gidip bungee jumping yap, yeni bir ülkeyi gez ki şu an bu durumda ülke gezmenin ne kadar zor olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama bunu bir kenara bırakalım. Yeni şeylerden kastım daha önce vakit ayırmadığın şeylere vakit ayırmayı dene. Örneğin günlük tutmayan birisiysen yazı yazmaya başlayarak kendini tanımaya yönelik bir şeyler ortaya koyabilirsin ve bu da yapılabilecek bir değişikliktir hayatında. Ya da daha önce resim çizmediysen, bir enstrüman çalmadıysan, bir insanı gerçek anlamda oturup da dinlemediysen ya da hizmet sektöründe çalışmadıysan, artık örnekler sizde. Yapmadığın şeylere ya da daha önce fırsat bulup da vakit ayıramadığın şeylere vakit ayır ki şu an olduğun yerden bir üst seviyeye çıkman için bir bahanen olsun. Seni bir üste taşıyacak şey de, zamana hükmetmeni sağlayacak şey de yeni şeyler denemen. Hatta buna erken kalkmak bile diyebilirim. Çünkü erken kalkarsan ekstra birkaç saatin daha oluyor ve otomatikman az önce dediğim gibi zamana hükmetmiş oluyorsun bir bakıma. Zaten yeni şeyler denemenin olayı da basite indirgenmiş, basit demek çok doğru olmaz aslında. Rutine bindirilmiş hayatımızda ne kadar çok gündelik rutinlerimiz varsa zaman o kadar hızlı akar. Çünkü olgunlaşana kadar sanki böyle 50 yıl yaşamışız gibidir. Ama 20'lerden sonrası su gibi akar gider. Herkes için bu durum böyledir. Bunun sebebi de olgunlaşana kadar yeni şeyler denemeye açık olmamızdır. Yeni bir dil, yeni bir arkadaş ortamı, yeni bir iş, yeni bir evcil hayvan gibi gibi. Ama 20'lerinden sonra iş rutine bindiği için zaman da bizim için hızlı akmaya başlar. Bu durum insan ilişkilerinde de böyledir. İlişkilerin bile bir dönemi vardır. İlişkinin dinamiğine alışırsın ya da alışmak için bir gayret gösterirsin. Şöyle örneklendirecek olursam, ilişkinin ilk 6 ayı bence balayıdır. Bariz red flag'ler görünmez ama yine de olsun ya falan deyilip yabana atılır. 6. ayda ise o red flag'leri görmeyen duygularımız, salgıladığımız enzimler artık her ne boksa Onlar yavaş yavaş olması gereken seviyeye iner ve 6. ayda kişiler gerçek benlikleriyle tanışır. Yani o zamana kadar bir göz boyama vardır ortada. Sonrasında ise işte 9 ay, 1 yıl, şu bu falan filan diye dağılır ve her zaman aralığında da belli zorluklar yaşanılır. Ama neticesinde sen o dinamiğe ayak uydurabilirsen uzun ilişki yaşarsın. Bu hayat için de geçerlidir. Hayatta dinamikler vardır. Zorluklar, geçilemeyen sınavlar, küslüğe maruz bırakılan dostluklar ya da ayrılığa yüz tutmuş aşklar. Bunlara adapte olduğun sürece hayata adapte olur ve hayatı yaşarsın. Bunlara adapte olmak da yeni şeylere açık olup yaşanılan şeylerin kabulüyle mümkündür. Bir kere şunu idrak etmelisin. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Sen sürekli bir şeyler deneyeceksin. Yeni olur. Önceki alışkanlıklarına geri dönmek olur. Bir şeyler denemeyi bırakmayacaksın. Ama bu denediğin şeyleri ne kadar benimseyebiliyorsun? İyi ya da kötü ne kadar ders çıkartabiliyorsun? Ve ne kadar ilerlemeye dair bir gayretin var hayata karşı. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak demek bazı insanlarda pesimist bir çağrışım yapabilir. Çünkü eski terk ettiğin konfor alanındır ve bir daha o kadar güvende hissedebilecek miyim? Bir daha o kadar rahat duygulara sahip olabilecek miyim? Bu kadar açık olabilecek miyim? Bu kadar sağlam bir bağ kurabilecek miyim? Gibi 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 şeyleri düşünebilirsin ve bu düşüncelerin arasında kaybolabilirsin. Ama tecrübeyle sabit. Eğer buraya kadar dinlediysen öyle bir oluyor ki sen bile şaşırıyorsun nasıl olduğuna. Onun için eskisi gibi olmayacak demek senin omzundaki yükleri almalı. Çünkü eskisi gibi olmayacak demek bir bakıma şöyledir de. Şu an bir zorluk çekiyorsan eskiden de zorluk çektin. Eskiden de seni altında ezilmeye mahkum bırakan zorlukların oldu. Ama sen bugünlere geldin ve şu an bu çektiğin zorluk da ileride o eski zorluklarından farksız olacak. Ve şöyle bir şey de var. Hiçbir şey eskisi gibi derken <clears throat> videonun başında söylediğim söze döneceğim. Hiçbir şey eskisi gibi olmadığı için şu an olduğun yere gelmek için yaptığın eski davranışların seni bundan sonraki hayatına taşımak için yeterli olmayacak. Çünkü hiçbir şey eskisi gibi değil. Sen eski dinamiğe göre bir hareket aldın. Eski seni kurtarmak için, eski senin bir yerlere gelmesi için bir şeyler yaptın. Şu anki senin de bir sonraki aşamaya taşınması için eski tecrübelerin, eski yaptığın davranışların yeterli olmayacak. Çünkü dinamik değişti. Aynı ilişki dinamiğinde bahsettiğim gibi. Hayatın dinamiğine adapte olmalısın. Hayatın dinamiğine adapte olmak da işte zor kısım burası. Ne kadar kaşarlaşırsan, kaşarlaşmak doğru mu? Doğru. Yani çok fazla şeyi yaşa, çok fazla tecrübe edin, çok fazla şey gör ya.
Bu seni kaşarlaştırır. Ama ne kadar kaşarlaşırsan kaşarlaş, yine de yeni olaylara, yeni dinamiklere adapte olmaya açık olman gerekiyor. İşte bu seni yeni bir sene taşımak için yeterli olacaktır. Bambaşka olmasa bile en azından ilk adımlardan birisi budur. Bunun beraberinde yeni şeyler denemeye nasıl açık olabilirsin? Şöyle ki, bu benim yaptığım metotlardan bir tanesi. O oradan bir şey söylüyor, bu buradan bir şey söylüyor. Düşüncelerin yavaş yavaş belirginleşmeye başlıyor. Seni daha aşağı çekecek yönde şeyler söylüyor. Seni buna maruz bırakıyor. Hayatındaki hayal kırıklıkları, pişmanlıkların, şunlar bunlar biniyor, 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 biniyor. Bir dur. Tamam mı? Bir dur. Hiçbir şey bu hayatta, ne bir kişi, ne otoriter bir aile, ne kuyunu kazan bir akraba, ne arkandan vuran bir dost, ne ihanete uğradığın bir aşk. Hiç kimse, hiçbir şey burasının sana verdiği kadar zarar veremez. En büyük zararı yine kendimize veririz. Şöyle ki iki insan düşünün, tamam mı? Hatta beni ikiye ayırın, onlar mitoz bölünme geçirsin, iki tane ben olsun. Birisi gelsin, ikisine de aynı şeyi söylesin. Desin ki, bıyığını sikeyim. Bu eski ben, bu da yeni ben olsun. Eski ben şöyle düşünsün. Ya bıyığım kötü mü oldu acaba? Ya bıyığıma neden sövdü bu adam? Bıyığımla ilgili bir derdi mi var? Bıyığım beni çirkin mi gösteriyor? Gibi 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 böyle düşüncelere boğulsun kalsın, tamam mı? Yeni ben de şöyle desin. Okey. Okey abi. Çünkü bıyığım var. Bıyığımı beğenmemek senin elinde olan bir şey. Ben zaten bu bıyığı sen beğen diye bırakmadım. Ya da senin onayını almak için yapmadım. Tıpkı hayatımdaki hiçbir şeyi başka birinin onayını almak için yapmamış olmam gibi. Kendim istedim, kendim beğendim, kendime yakıştırdım ve yaptım. Bu kadar basit. Bu verdiğim örneği hayata da uygulamanız lazım. Biri gelip senin bıyığını sikeyim dediğinde okey abi diyebilmeniz lazım. Çünkü demezseniz asıl zararı karşınızdaki o küfrü söyleyen, size hakareti eden, sizi manipüle etmeye çalışan kişi değil, siz verirsiniz. Çünkü siz buna kandınız. Bir balık olduğunuzu düşünün. Koskocaman bir ağ var. Siz mal gibi onun etrafından geçmek yerine ağa doğru gidiyorsunuz. Niye? Aklınız yok çünkü çalıştırmamışsınız. Koyun gibi atlamışsınız oraya. Onun için burayı değiştirirsen, yeni şeylere açık olursan, kendini geliştirmeye, kendine değer katmaya açık olursan, etrafındakilerden bilhassa kendinden bir adım ileride olursun. Ve bir adım önde olmaya dair yatırım yaparsın. Bu konuda geliştirirsin kendini. Ve benim de bu videoda sana verebileceğim yegane tavsiyem budur. Toparlayacak olursam, şu ana kadar geldin ama şu andan sonrasına gidebilmen için yeni şeylere, yeni tecrübelere açık olmalısın.
Bir önceki videomda şöyle bir ibare kullanmıştım. Hikaye biriktiriyorum ilerideki ben için. Hikaye biriktirmeye açık olman lazım. Bunun beraberinde her şeyin bir dinamiği vardır. O her şeyin dinamiğine bir şekilde ayak uydurman lazım. Kaldı ki adapte ol ki bıyık örneğinde verdiğim gibi diyelim ki sen bir vazosun, tamam mı? Biri sana geldi, çekiç attı. Kırıldın. Ne oldu? Kırıldın. Kırılmanla kaldın. Onun için akışkan ol ki, akışla birlikte hareket et ki, yaşadığın hayata adapte ol ki ne bir çekiç kırabilsin seni ne de bir insanın bir sözü. Eğer sizin de yegane tavsiyeleriniz varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Instagram'dan da destek amaçlı takip edebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadardı.